Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi örgü bebek battaniyesi yapacağız. Ben malzeme olarak e, bu şekilde bebe yünü kullandım orta kalınlıkta. Yine ipime uygun bir tığ numarası iki buçuk milim dört numara tığ numarası kullanacağım. Şimdi desenimizi görelim. Evet arkadaşlar, desenimiz çok hoş bir desen. Özellikle battaniyeye çok yakışacak bir desen. Yatak örtüsü, kırlent e, ya da çanta yapımında da kullanabileceğiniz hoş bir desen. E, desenin uygulaması bana ait arkadaşlar. Daha önce bilinen bir deseni bu şekilde kareler halinde uygulayarak çok hoş bir desen elde ettim. E, her karemizde bu şekilde e, dokuz adet topumuz var arkadaşlar. E, bir de aralarda trabzanlardan oluşan desenimiz var. Şimdi eğer e, bir e, metre beş santim ölçüsünde bir battaniye istiyorsanız iki yüz kırk üç zincir yapmanız yeterli olacaktır. bir metre beş santimetrelik bir battaniyeye toplamda bu şekilde on dokuz adet kare yerleştirmeniz gerekiyor. Başlangıcımız, başlangıcımız bu şekilde toplu karelerden başlayıp sonda da yine aynı şekilde bu desen olacak arkadaşlar. E, Toplu desenimiz on bir zincir üzerine kuruluyor. Trabzanlı desenimiz de on iki zincir üzerine kuruluyor arkadaşlar. Eğer doksan beş santim ölçüsünde bir battaniye istiyorsanız da toplamda on yedi adet kare yerleştirmeniz gerekecek bu şekilde. Ee, onun için de zincir sayısı iki yüz yirmi. Kenar zincirlerini de ilave edin bu zincir sayısına. Ee, şimdi desenimizin yapımına başlayalım. Ben bir miktar zincir yaptım arkadaşlar. Başlangıçtan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir atladım. yedinci zincire bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir devam ediyorum. Alt bölümden bir zincir atladım. İkinci zincire yine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum yine. Bir zincir, bir zincir atladım. İkinci trabzanımı yaptım. Bu şekilde altı adet kutumuz olacak. Bir zincir atla, bir adet ikili trabzan. Bir zincir atlıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir atladım. İkili trabzan yaptım. Sayalım kutularımızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kutu bizim için yeterli. Devam ediyorum. Toplamda on iki adet trabzan yerleştireceğim arkadaşlar bu bölümde. Bakın iki yan yana yapıyorum. Herhangi bir zincir yapmıyorum ya da atlamıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın başlangıçta altı adet kutu yaptık. Daha sonra on iki adet trabzanımızı yaptık. Şimdi aynı şekilde altı adet kutumuzu yapacağız. Yani desenimizi altı adet kutu on iki trabzan, altı kutu on iki trabzan, altı kutu on iki trabzan şeklinde başlangıçta yerleştireceğiz. Yani bahsettiğim sayılar gibi eğer bir metrelik bir battaniye istiyorsanız on dokuz kutu yerleştirmeniz gerekiyor. doksan, doksan beş santim ölçüsünde bir battaniye içinde on yedi kutu yerleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sona kadar altı kutu yapalım. Şimdi bakın desenimizi yerleştirdim. altı kutu, on iki trabzan, altı kutu. Bu şekilde on iki trabzan, bir kutu, altı kutu, on iki trabzan şeklinde yerleşim devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir yaparak bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tığıma ipliğimi alıyorum. Bakın hemen ikinci trabzana. Toplamda dokuz adet üçlü trabzan yapıyorum. bir. Bu bölümü sekizde yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben dokuz yapıyorum biraz daha dolgun durması için toplarımın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda bakın dokuz adet trabzanımın üst bölümüne dokuz adet üçerli trabzanımı yaptım. Şimdi devam ediyorum. Bakın ikiye katlıyorum bu desenimi. Bakın şu bölümden geçireceğiz. İkiye katladım.
Bu şekilde olması gözünüzü korkutmasın. Eliniz alıştığında çok hızlı yapıyorsunuz bu deseni arkadaşlar. üç zincir yapıyorum. bir, iki ve üç. Bakın hemen yapmış olduğumun yanındaki trabzanın üstüne bir adet ikili trabzan yapıyorum. üç zincir. Tığımı ipliğimi alıyorum. Hemen bakın bu trabzana. Trabzan yapmıştık. Hemen onun yanındaki trabzanın üstüne toplamda dokuz adet üçerli trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine aynı şekilde trabzanımın üst bölümüne dokuz adet, bakın sadece bu trabzanıma yaptım. dokuz adet trabzanımı yaptım. Üçerli ikiye katlıyorum. Bakın bu bölümden geçireceğim. ikiye katladım. İlmeği ara bölümden geçirdim. üç zincir yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen yanındaki bakın topumu bu trabzanın üstüne yapmıştım. Hemen yanındaki trabzanın üstüne bir adet ikili trabzan yapıyorum. Toplamda üç top yapacağız. Bakın bu şekilde. iki topumuzu yaptık. Şimdi bakın bu trabzanımızın üstüne de topumuzu yapalım. dokuz, dokuz trabzan yapalım üçerli. Şimdi bakın trabzanımı yaptıktan sonra trabzanın üstüne üç zincir yaptım. iki topumuzu yapmıştık. Üçüncü topumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın trabzanımın üstüne yine aynı şekilde dokuz adet trabzanımı, üçer trabzanımı yaptım. Bakın bu bölümden geçireceğiz. Zincirli bölümden katlıyorum ikiye. Bakın bu zincirli bölümden ilmeğimi geçiriyorum. üç zincir yapıyorum. Şimdi üç adet topumuzu yerleştirdik. Tığıma ipliğimi alıyorum. Bakın on iki adet trabzanımız vardı. Burada on iki adet trabzanımızı yapacağız.
üç adet topumuzu yerleştirdik trabzanlarımızın üst bölümlerine. İkişerli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda on iki adet ikişerli trabzan yapalım. Bakın bu bölüme kadar on iki adet trabzanımızı yapalım. Şimdi bakın üçlü topumuzu trabzanlı bölüme yerleştirdik. Bakın bu kutuları hazırlamıştık. O bölüme yerleştirdik. Bu ara bölümde toplamda on iki adet trabzanımızı yerleştirdik. Şimdi yine aynı şekilde e, toplarımızı yerleştireceğiz. Bakın topumuzu bu bölüme yerleştiriyoruz. Trabzan yapıyoruz. Topumuzu yerleştiriyoruz. Trabzan yapıyoruz. Topumuzu yerleştirip trabzan yapıyoruz. Toplamda üç top yapıyoruz. Buraya, buraya ve buraya. Şimdi üç zincir yapıyorum. Aralarda da üçer zincir var arkadaşlar. Tığımı ipliğimi alıyorum. Bakın bu trabzanımın üst bölümüne toplamda dokuz adet üçlü trabzan yapacağız. Daha önce topumuzun yapımını göstermiştim. iki, üç, dört, bu şekilde dokuz adet trabzanımızı yapalım. Son kez topumuzun yapımını göstereyim. Evet bakın hemen ilk trabzanımın üst bölümüne dokuz adet üçerli trabzanımı yaptım. İlk başlangıçta zincirimi yapmıştım. Şimdi desenimi ikiye katlıyorum. Kabartılı desenimi ikiye katladım. Bakın bu bölümden ilmeğimi geçiriyorum. üç zincir yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen yanına bakın. Bir adet ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir yapıyorum. Yine aynı şekilde bakın bu bölüme topumuzu yapalım, trabzan yapalım. Topumuzu yapalım, trabzan yapalım. Bu şekilde üç topumuzu bu bölüme yerleştirelim. Şimdi birinci sıra, ikinci sıramızı tamamladık arkadaşlar. Toplarımızı yerleştirdik. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir yapıyorum. Desenimin arkasını döndürüyorum. Tığımı ipliğimi alıyorum. Bakın trabzanlarımızı takip edeceğiz arkadaşlar. Yine altı kutu elde etmemiz gerekiyor. Hemen bakın ilk bu bölüme.
Topumun hemen üst bölümüne bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Trabzanımın üstüne yapıyorum. Bakın. Topumun üstüne yaptım. Trabzanımın üstüne yaptım. Devam ediyorum. Bir zincir topumun üst bölümüne yapıyorum. Bir zincir aralarda yapmış olduğumuz trabzanların üst bölümüne. Tekrar bir zincir, yine aynı şekilde topumun üst bölümüne. Bir zincir en son bölüme. Bakın toplamda altı kutumuz oldu. Yine aynı şekilde başlangıçtaki gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam ediyorum. Bakın bu bölüme kadar on iki adet trabzanımızı yapalım. Evet, on iki adet trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Şu şekilde ön bölümden göstereyim. Bakın altı adet kutumuzu yerleştireceğiz. Bu bölüme trabzan yapacağız. Bu bölüme, bu bölüme, bakın arka bölümdeki trabzana, bu bölüme, bu bölüme ve en sonda bu bölüme trabzanımızı yapıp altı kutu oluşturacağız. Bir zincir yapıyorum. Hemen bakın topumun üstüne bir adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir ara bölüme, aradaki trabzanın üstüne bir zincir, yine aynı şekilde bakın topumun üstüne yapıyorum. Desenimin üstüne bir zincir, aradaki trabzanın üstüne, şu şekilde göstereyim. Bu şekilde toplamda altı kutu oluşturuyoruz. Bir zincir, en son kenar bölüm içinde trabzanımızı yapıyoruz. altı zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Desenimi döndürüyorum. Şimdi aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde kabartılı desenimizin üstüne desenimizi yapacağız. Araya bir trabzan. Kabartılı desen, trabzan. Kabartılı desen, yine aynı şekilde on iki trabzan. Şimdi bir adet daha topumuzu yapalım bu desene. Toplamda dokuz adet üçlü trabzanımızı yapalım.
Evet, bakın hemen ikinci trabzanın üstüne dokuz adet üçerli trabzanımı yaptım. Aynı şekilde devam ediyoruz. İkiye katlıyorum. Bakın bu bölümden başlangıçta yapmış olduğum zincirin arasından ilmeğimi geçirdim. üç zincir yapıyorum. Hemen yanındaki bakın topumu yapmış olduğum trabzan, yanındaki trabzana bir adet ikili trabzan yapıyorum. üç zincir. Tekrar bakın hemen topumun üst bölümüne, bu bölüme desenimi yapıyorum. Bir trabzan. Yine aynı şekilde topumuzu yapıyoruz, kabartılı desenimizi. Daha sonra bu bölüme geçeceğiz. Hemen dokuz adet üçlü trabzanımı yaptım. Yine ikinci topumu yapıyorum bu bölüme. üç zincir. Hemen yanındaki bakın trabzanın üstüne bir adet ikili trabzan. üç zincir. Daha sonra yine aynı şekilde en son bakın iki topumuzu yaptık. Üçüncü topumuzu bu trabzanın üstüne yapacağız. dokuz adet bu şekilde ikili trabzanımızı yapalım. Bakın aralarda trabzanları unutmayalım arkadaşlar. Aralarda birer tane trabzanlarımız var. Bu bölümlerde üçer zincirimiz var. Topumuz da dokuz üçerli trabzandan oluşuyor. Katlayıp ara bölümden geçirerek topumuzu, desenimizi oluşturuyoruz. Şimdi bu bölüme de bir tane topumuzu yapalım. Toplamda üç adet her sırada, her karede, e, karenin her sırasında üç adet topumuz var. Bakın üç altta, üç üstte. Hemen topların üst bölümüne denk getiriyoruz. Evet, son kabartılı desenimizi de yapıyoruz bu sıramızda. ikiye katlıyorum. Ara bölümden ilmeğimi geçirip üç zincir yapıyorum ve bu sıranın, bu bölümün topunu tamamlamış oldum. Şimdi toplamda on iki adet ikili trabzanımızı yapacağız. Bu bölüme kadar ikili trabzanlarımızı yapalım. Şimdi bakın on ikili trabzanımı yaptım ara bölümdeki. Şimdi bakın bu altı kutumuz vardı. Yine aynı şekilde topumuzun üstüne kabartılı desenimizi yapacağız. Trabzan yapacağız. Bu bölüme yine topumuzu yapacağız. Trabzan yapacağız. Bu bölüme topumuzu yapacağız.
Evet, bakın ikinci toplarımızı da yerleştirdik arkadaşlar. Bir sıramız kaldı. Yani iki sıramız var ama birer top daha yerleştirdik mi tamamlanacak. Bakın toplamda altı topumuz oldu. Bir karemizde dokuz topumuz oluyor. Bakın bu şekilde. Şimdi arkaya döndürüp toplamda daha önce gösterdiğim gibi altı kutu yapacağız bu bölüme. Bu bölümde de on iki trabzan, yine bu bölümde altı kutumuz olacak. Şimdi son sıramız için bakın son e, toplu desenimizi yerleştirmek için altı kutu yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on ikili trabzanımızı yaptık. Daha sonra yine aynı şekilde altılı kutularımızı yerleştirdik. Şimdi ön yüzü çeviriyoruz. Bakın yine aynı şekilde artık arkadaşlar topumuzu yerleştiriyoruz. Kabartılı desenimizi trabzan yapıyoruz. Kabartılı desenimizi yerleştiriyoruz. Trabzan. Kabartılı desenimizi yerleştirip on iki adet trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar bakın bu bölüme de yine aynı şekilde kabartılı toplu desenimizi trabzan, desenimiz, trabzan, desenimiz. Bu şekilde üçerli e, desenimizi yerleştirelim. Evet bakın üçerli desenlerimizi yerleştiriyoruz. on ikişerli trabzanımız, üçerli desenimiz, on ikişerli trabzanımız, üçerli desenimiz. Şimdi renk değişimi yapacağız arkadaşlar. Renk değişimi ile birlikte de bu toplu desenimizi bu bölüme uygulayacağız. Şimdi ben renk değişimine geçtiğimizde bakın direkt uyguladım. Ee, ister bu şekilde uygulayın arkadaşlar. Şimdi de göstereceğim. Bir sıra alt bölüme e, sık iğne geçeceğim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi diğer rengimi ön yüzden sabitledim. Başlangıca bir adet sık iğne yapıyorum. Desenimin üstüne sık iğne yapıyorum. Ara bölüme sık iğne yapıyorum. Yani bu sık iğne yapmadan da başlayabilirsiniz. Diğer desenimi o şekilde yaptım. Ara bölüme, topumun üstüne. Ara bölüme, trabzana, yine ara bölüme, desenimin üstüne yapacağım.
Ara bölüme ve bakın geçiyoruz artık. on iki adet sık iğne yapacağız trabzanımızın üst bölümüne. Şimdi bir sıra sık iğne yaptım. iki ya da üç zincir yapalım. Şimdi bakın bu bölüme artık trabzan yapacağız arkadaşlar. Desenlerimizi bu bölüme yerleştireceğiz. İlk başlangıçta bakın sadece kenar bölümlerde, sadece kenar başlangıçta on üç tane zincirimle birlikte on üç tane trabzan olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sık iğnelerimin üst bölümüne bakın sadece toplu desenin bu bölüme on üç tane trabzan yapacağım. Zincirimizle birlikte bu bölüme kadar on üç tane trabzan yapalım. on üç tane trabzanımı yaptım. Bakın bu bölüme. Şimdi bu bölüme altı tane kutu yerleştireceğiz. Bir zincir, bir boşluk atladım, bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir atladım, bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk atladım, bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk atladım, bir trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir zincir, bir boşluk atladım, bir trabzan. Tekrar bir boşluk atladım, bir trabzan. Toplamda altı kutumuz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın trabzanlı bölümün üst bölümüne yerleştirdik bu altı kutumuzu. Şimdi bakın arka bölümden değişimi yaptık artık arkadaşlar. Toplu bölüme bakın trabzan arkadan yaptık bu bölümü. Bu bölüme altı kutu, trabzan, altı kutu ve trabzan şeklinde desenimizin değişimini rengiyle birlikte yapmış olduk. Şimdi bu bölüme toplarımızı yerleştireceğiz artık arkadaşlar. Bakın topumuzu trabzan, top, trabzan, top şeklinde üç adet topumuzu yerleştireceğiz bu bölüme. Bakın topumun üstündeki bu toplu bölümün üstündeki trabzanlı bölüme geçmiştik artık bu bölümde. Bu bölüme trabzanımı yaptım. Şimdi bu trabzanlı bölüme artık aynı şekilde dokuz adet top yerleştireceğiz, yapacağız arkadaşlar. Toplamda altı sıra, iki, dört, altı, evet altı sıra yapacağız. Şimdi dokuzlu Trabzanımı yaptım, katlıyorum. Aynı şekilde topumu yapıyorum bu bölüme. üç zincir yapıyorum. Bir trabzan. Evet, aynı başlangıçtaki deseni tekrarlayacağız artık arkadaşlar. Buraya topumu yerleştireceğim. Trabzan yapacağım. Toplu kabartılı desenimi yerleştireceğim. Bakın trabzanlı bölüme küçük toplarımı, kabartılı desenimi yerleştirdim. Yine aynı şekilde bu bölüme de bakın kabartılı desen, trabzan, kabartılı desen, trabzan, kabartılı desen şeklinde üç adet bu şekilde topumu yerleştireceğim. Evet, gri rengimle bakın toplarımın üst bölümüne trabzanı yaptım. Trabzanlı bölüme bu küçük toplarımı yerleştirdim. Ön yüzden toplarımızı yapıyoruz. Arka yüzden arkadaşlar bu şekilde altı kutu yapıyoruz. Trabzanlarımız altı kutu. Bu şekilde toplamda bakın bu şekilde üç kutu, üç adet toplarımızı yerleştirelim, yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde desenimi tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçtiğimizde, bir üst sıraya geçtiğimizde arkadaşlar <clears throat> aynı şekilde bakın bu bölüme altı kutu oluşturup önce sık iğne yapacağız tabii ki, eğer e, dilerseniz tabii ki altı kutu oluşturacağız arka bölümden. Aynı şekilde dokuz topu bu bölüme yerleştireceğiz. Bu bölüme trabzan yapacağız. Bu bölüme topumuzu yerleştirip rengimizle birlikte desenimizi değiştirmiş olacağız. Yani bakın bu modelimde yaptığım gibi. Desenim toplu kabartılı desenim, trabzanlı bölüm, kabartılı desen, bu şekilde battaniyemizi devam ettireceğiz. Bahsettiğim gibi bakın bu bölümde sık iğne kullanmadan direkt deseni yerleştirdim. Artık tercihinize kalmış, nasıl şekilde hoşunuza giderse. Bu bölümde de bir sıra sık iğne yaptım e, ikinci rengime geçtiğimde. Evet, gri ve pembemiz de çok hoş oldu. Bu renge de çok yakıştı. Desen çok hoş bir desen arkadaşlar. Özellikle battaniye ve kırlente, çantaya çok yakışacak bir desen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.